Peki biraz Fatma Hanım'dan, anneciğinden ve Selahattin Bey'den bahsedelim mi, babandan? Nasıldı? Nasıl anne babalar? Sen nasıl bir çocuktun onlar için?
Ben iyi çocuktum.
Allah Allah.
Başlarda. Yani hiç sorun çıkarmazdım. Yani yaramazlığım vardı herhalde. Çünkü annem beni kovalardı. Ve kapıdan zorlardı. Aç kapıyı, aç kapıyı derdi filan. Ben ayağımı koyardım filan. Bir gün şey yaptı. Oradan terlikle tak hedefe vurdu. Ha.
Anneler vurur.
Onun üzerine <laughs> aynen.
Kapalı kapının arkasından bile vurabilir onlar. Falsolu atar filan.
Aşağı alt katta da bir arkadaşım vardı. Ayten Hanım teyze vardı. O da ona çatal atmış. O annesine çatal Ayten adını takmıştı. Ben de benimkine terlik Fatma.
Terlik.
<laughs> Asıl tabii ailem için kötü bir çocuk olmalıyım. Çünkü 1978'de onları şaşırtacak yaramazlıklar yaptım ve ailemiz hiçbir zaman eskisi gibi olamayacağı karanlık bir evreye girdi.
İçeri girdi.
Kardeşimin eğitimi de bu arada heba oldu.
Tavsiyede.
Babam hep şey derdi, oğlum yüz kızartıcı bir suçtan girmedi.
Evet, düşünce suçu.
Onunla hep şey yaptık, idare ettik yani ama çevremiz tabii boşaldı.
Teselli buldu.
12 yıl öncesini hatırlarsanız semti değiştirdik.
Tabii. Tabii.
Biraz kenara kaydık filan. O bakımdan yani ben öyle bir yaramazlık yapmışım ki, öyle bir oyun oynamışım ki aileme aslında zarar vermişim diye düşünüyorum.
Yok canım, yok canım, sen yapmadın o yaramazlığı Türkiye'deki.
Evet ama ben şeyi sevmem.
İşleyiş o kabahati işledi. Hepimizin üstüne attı sonra. Evet.
Ama şöyle diyorum, ben aldandım demeyi etik bulmuyorum. Aldatıldım demeyi. Çok affedersin.
Yok tabii tabii.
Ben aldandım. Yani ben bir şekilde
Seçtim bile isteye.
oyunu görecek yaşta değildim ama fazla daha dikkatli olabilirdim. İşte yazgı mazgı, kader, talih, tevafuk, tesadüfler burada devreye giriyor. Benim neslimin önemli bir kısmı aynı şeyi yaşadı.
Cendereden geçti, evet.
Yani bu bana has değildi. Ben tam kurtuldum zannediyordum. Daha çıkmadan ikinci tezgahı da kurdular.
Peki, ne zaman seni birazcık boşlasam acıya gidiyorsun. Babaannenden bahsedelim birazcık. Çünkü çok özel bir figür, değil mi?
Yüzüm gözü. Evet.
Babaannen. Onu hissediyorum senden konuşurken de.
Babaannem, evet, babaannem
Bir kahraman galiba.
yani nasıl söyleyeyim?
Hayatta iyi bir şeyi düşündüğümde
Evet. <laughs> Ne kadar güzel bir şey.
babaannem aklıma gelir. Tam bir zarafet abidesiydi. İçeride konuşmuştuk ya bak, bazıları diyor ki zarafet. Aslında zerafettir.
Zerafet tabii.
Zarafet yazılır ama zerafet okunur. İstanbul lehçesinde zerafettir. Bir de tevazuda tebadu filan diyorlar. Tevazudur o.
Tevazu tabii.
Şeyi hiç kimse dadı çıkaramaz.
Bizim ayarımızı bozmayın diyorsun.
<laughs> Babaannem hakikaten bir zeka, bir nezaket, zerafet şeyiydi.
<laughs> Evet.
En sevdiğim, anlatmaktan da hoşlanırım. Pazarda gidiyoruz babaannemle, artık yaşlanmış. Böyle şey, alışverişi ben taşıyacağım yanında. Öyle orada adamlar hani kadın çamaşırlarını başlarına bağırlar.
Evet, çığırtkanlık yapıyorlar.
Gel abla gel, çığırtkanlık yaparlar. Babaanneme doğru gel abla gel abla filan diyordu. Babaannem böyle yaptı. Terbiyesiz. Ben senin nereden ablan oluyorum?
<laughs>
<laughs> Yani 80 yaşlarında ablalığı bile hakaret gibi kabul.
Kabul etmiyor tabii.
Nereden <laughs> yani Zübeyde'ydi adı.
Zübeyde Hanım, evet.
Hep ben bir cumhuriyet kızıyım derdi. Çok zarif. Romanya Köstence doğumlu. Babaannem İstanbul doğumlu, ailesi Köstenceli.
Göçmen. Evet.
Muhtemelen oraya da Kırım'dan gelmiş olmalılar. Hafif böyle bir Tatarlık, çekiklik vardı.
Evet, bizim hemşeriymiş demek ya, biz beraber.
Evet. Böyle boylu poslu, çok zarifti ve yani hikayelerimiz çok.
Kırımlıyım ben.
Dolayısıyla kendimi kötü hissettiğimde, yani babaannemi hatırladığımda yüzüm güler, gözlerimin içi güler.
Allah gani gani rahmet eylesin. Peki kardeşlerinden bahsetmeyelim mi? Yani iki tane, bir büyük abim var, bir küçük küçük kardeşim var erkek, bir de bir ablam var.
Bir abim var, bir kardeşim var, bir ablam var. Biz ablamla beraber, yani iki erkek, Zuhal ablam, iki erkek, iki kız gibi büyüdük.
Zuhal Hanım'la değil mi?
Yani o benim Zuhal ablamdı.
Hmm. Zuhal.
Yani şöyle bir şey anlatayım. Bir tane Naciye Hanım teyze vardı. 90 yaşlarında vefat etti babaannemin arkadaşlarından. Biraz genççe. Kireçburnu Emniyet Amirinin karısıydı.
Bağ.
Öyle ama çok güzel bir kadındı. O saçlar filan böyle. Kızıl saçlı filan. Yani hakikaten Hollywood filmlerinde rastlanabilecek bir mahalle dilberi. Hep babaannemle şey yaparlar. Ben ona aşık olmuşum. Yaşım 5, 6.
Tamam.
O zaman da konuşamıyorum. Ben bana küfür etmiyor.
İlk aşkından bahsediyoruz tabii.
<laughs> Aşk mı? Dedem bana kovboy tabancası almış böyle.
Evet, kaçırmak mı istiyorsun?
Bir de şey var, yok. Gidiyorum. Ya 5-6 yaşındayım.
Evlerine mi gidiyorsun?
Evine gidiyorum.
Kapıya dayanıyorsun.
Tabii komiser emniyet müdürü içeride.
Emniyet müdürü.
Kapıyı vuruyorum. Oğlu açıyor, bana baba diyor zaten.
Hı.
Cenap abi. Oğul, ben ona oğlum Cenap diyorum o sırada. Annesini alacağım ya.
Çünkü annesini alacaksın, evet.
Aa, o da kocam gelmiş filan diyor. Şimdi ben de ona takılarıma bak, takılarıma diyorum. Tabancam var yani, kocanda varsa tabanca.
Bizde de var ya.
Bende de var diyorum. Ay benim kocacığım gelmiş filan falan, böyle bir şey. Fakat Naciye Hanım teyze, tabii bunlar <laughs> şey, acımasız kadın bana diyor ki, nerede oturacağız seninle diyor evlendiğimizde.
Bak ya.
Ben de diyorum ki eve götüreceğim seni diyorum.
Sizin eve.
Tabii 5-6 yaşındaki çocuk ne yapacak?
Tabii.
Ama ben diyor anne babanla oturmam diyor.
Bildiğin en iyi yere götürüyorsun. Hayır hayır işte. Ha.
O zaman diyorum ki ben onları öldürürüm diyorum. Bak. <laughs> Fakat Naciye Hanım teyze durmuyor. Diyor ki ben ablanı da istemem diyor.
Aa.
Lan ablam en zayıf.
Anne babayı hedef şey gözden çıkardım ama abla Zuhal'i yapamam.
<laughs> Annemi babamı anında öldürüyorum. <laughs> Yani tam karaktersiz bir çocukmuşum. <laughs> İlk aşk <laughs> Naciye Hanım teyze ben ablanı istemem.
Karaktersiz demeyelim. Çok aşıkmışsın yani. <laughs> Ama Zuhal'den vazgeçmiyorsun.
O zaman ne dedim? Ne demişim? Ya bunlar onlar anlatırdı. Bunlar bütün Kireçburnu'nda anlatılırdı. Ablam hala beni suçluyor.
Ne demiş?
Sen canavar değilsin Naciye Hanım teyzeye. Ne demişim? Ablamı da tuvalete kapatırım.
Aa, güzel.
Onu atamıyorum.
Ama yani gene gözden çıkartmamışsın yani.
<laughs>
Erkeklerden ne haber?
Biraderle, abimle mesafeli büyüdük. Onu babaannem daha çok büyüttü. Ama biraderle beraber daha çok şey yaptık. Birlikte ben ona yüzmeyi öğrettim.
Mesainiz var.
Judoya birlikte gittik filan. O da bana araba kullanmayı öğretti. Yani o da çok yeteneklidir.
Güzel.
Nasıl söyleyeyim? Kardeşlerle yani toplumsallık duygusu, aile, yani bu şehirde biliyorsun akrabalık duyguları çözülür.
Tabii.
Yani ya ölümlerde, ya hastanelerde, ya düğünlerde bir araya gelirsin filan. Bizim aile genelde kötü günlerde hızlıca birleşebilir.
Birleşir.
Tabii annem sayesinde bayramlarda en büyük kimse onun evinde buluşulduğu için hep tabii hazırlanır eder.
Büyük masalar kurulur.
Ablam o aileyi bir arada tutan önemli unsurlardan biri. Ben genelde biraz işte düşünce adamı olduğum için hoş görünürüm. Çünkü benim onlar için çok, yani onların sıra dışı gördüğü şeylerim, yani benim için normal düşünceler. Şimdi mesela ablamla şey yapsaydık buraya gelmeden evvel, ablam beni buraya gönderseydi, yani yolcu etseydi, Bu anlattıklarımın yarısını bana yasak ederdi. Yani aileyi kötü gösterecek asla hiçbir şey söylemem.
Gösterebilecek. İkimizi dışarı belli etme Dücane diye.
Bana anılarımı anlatmamı söylerdi.
Anlattım.
Hatta şey derdi. Senin geçmişin yok. Geçmiş yok. Anlatılmayacak. <laughs>
Anlatılmayacak hiçbir şey yok. Bu sıra dışılığın bedeli var değil mi? Bedel ödetiyor sahibine. Biraz da söyledin sen zaten Türkiye'de bu işler nasıl oluyor?
Zeka yani şeyin yeteneğin, istidadın kalmıyor.
Cezasız kalmıyor değil mi?
Yani çünkü kazanılmış değil.
Kalmıyor.
Yani şeyi hatırla, çok severim.
Bahşedilmiş.
Baudelaire'in Albatros'unu.
Evet tabii.
Albatros yani benim eğer karıştırmıyorsam bu öyküde en üzüldüğüm sahne onun, hayır, ona çalabileceği bir piyano bulup bir restoranda mı bir yerde onu şey yapma.
Tabii. Alınıp götürülüşü değil mi? Evet.
Ya o öyle bir şey ki işkence ki yani çok acı çekmiştim onu okuduğumda.
Duyduğun zaman.
İlk o yılları yaşadık biliyorsun.
Tabii yapanlar da muhtemelen iyi niyetle yapmak düşünerek yapmışlar ama.
Ona iyi, onu kurtardıklarını düşün. Yani o Bakırköy'e götürülmesi falan filan, onu sevenler yaptı onu.
Tabii tabii. Evet evet.
Yani Allah uzak tutsun öyle sevenlerden.
Evet. Evet, evet. Büyük bir komutana mıntıka temizliği yaptırmak gibi bir şey değil mi?
Ya deliliğe hürmet etmek lazım.
Evet.
Ya sıra dışılık.
Sen şey diyorsun, şımardıysan başka düşmana ihtiyacın yok diyorsun.
Tabii.
Oraya bir geçmek istiyorum. İnsan olana ne gerek? Başarı mı, statü mü, para mı? Ne şımartıyor insanı Dücane?
Yani ben hayatta en değerli şeyin zaman olduğuna inanırım. Yani zamana denk veya zamandan daha değerli hiçbir şey bulamadım bugüne kadar.
Hı hı.
Dolayısıyla zamanı, elimdeki en büyük hazine zamansa eğer, onu var olanlar içerisinde en değerli şeye için harcamalıyım.
Hı.
Bulabildiğim tek şey o işte kendini aramak filan diye konuşulan, hep bilinen, insanın yani insan olma potansiyelini gerçekliğe dönüştürmek için o zamanı harcarsam zamandan daha değerli bir şey elde etmiş olurum diye düşünüyorum.
Zamanı değerlendirmek böyle bir şey mi?
Tabii yani
Değil mi? Bu yani.
kötüyü kullandığında zamanı değersiz kullanmış oluyorsun.
Evet. Harcamış oluyorsunuz.
Harcamış, boş harcamış oluyorsun.
Evet, harcamış oluyorsun.
Daha değerli bir şey yok çünkü.
Zaman.
Tabii yani ben şey diyorum, bak sana bir şey vereceğim. Sağ elimde zaman var. Bu sol elime buna denk ya da bundan değerli koy bir şey koy.
Dengeli bir şey koy bakalım.
Koyamaz. Sadece kendini aramak. Yani insan olma çabası zaman harcamaya değerdir.